Yani bir şey diyeceğim ama diyemem. Oğlum hız. Bu hız ne? Bir Doğu Türkistan, İspanya, İtalya yapacağız. Sizin yüzünüzden. Bu Doğu Türkistan yazmış birisi. Var ya ve hangi videoda? Ülke bayrakları videosunda. Bir Doğu Türkistan, ilk Doğu Türkistan'dan başlayacağım. Bir kişi de demiş ki eğer Google'dan fotoğraf alıp koysan ben onu yapamıyorum. Eğer biliyorsan aç kanalını, linkini bana ver veya adını ver bana, at ondan videoyu da yapayım. Yani konuşacağım. Bana tavsiye vermiş ama ben o tavsiye ben yapsam yapayım. Bilmiyorum nasıl yapılacağını. Ben aslında yapayım da. Aç. Ayarla şeyleri. Görüntülere izin ver diye. Oradaki artı alt taraftaki yani güney tarafında YouTube'un altında oluyor ya. Oradan artıya tıkla. Oradan görüntülere izin verdi. Bu kadar. Yapacağın şey bu. Oradan da onun videosunu çekip yüklemek. Bu kadar. Başka bir şey yapmayacağım. Doğu Türkistan yaptım şimdi. Ay İspanya çok kötü. İspanya çok kötü. Ben bunu düşünmedim. Elak. Bana gerçekten bir tokat ya. 1000 like alırsa kanal şaka kapatayım diyeceğim de şaka şaka kapatırsam çok insan her gün gelip video izliyor bu kanaldan belki. Onu bilmiyorum ben. Tamam hatırladım. Bunu şimdi biraz daha şöyle. Bu normal yeşilde. Oyunda normal hep açık yeşil var. Sıkıntı. O işte. O çok sıkıntı. Şimdi de geldik en nefret ettiğime. Nefret etmiyorum da. Aslında bayrağının en sıkıntılı olanı. Oğlum ben bunu... Arkadaşlar logoyu düzgün yapamayacağım. Ondan bir özür dilemek isteyeyim.
İsteyim. Logoyu yapamayacağım. Öyle güzel bir şekilde. Ama elimden geleni yapacağım. Şimdi logo şöyle böyle şöyle şeylerce bilmesem de şöyle bir şey yapacağım. İspanya bayrağı <laughs> 7 vardı insanlar. Başka çarem yok. Ne yapabileyim ki? Ha, bir üstünde bir şeyler vardı, hatırlıyorum. Üstünde şöyle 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 şeyler vardı. Ama gerçekten onu bilmem imkansız benim. Bilip de SB tutmak o gerçek bir imkansızlık. Heh, yaptım böyle şimdilik. Bakın. Yaptım. Oldu mu istediğiniz? Kazakistan da bayağı montaj yaptım ama bunu da yapamayacağım. Video neden sessizdi? Çünkü sabah ya 7'si veya 8'iydi. Hiç kimseyi uyandırmamak için öyle yaptım. Ay. Ah. Arkadaşlar, Amerika tamam. İspanya tamam. İtalya, Türkiye, Suriye tamam. Bu Ermenistan ve Azerbaycan'ı yapmıştık. Tamam, bu tamam, bu tamam, bu tamam. Şu anda yaptım tüm tikler kaç tane yapmışım? 1 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 11 12. Tam olarak yazayım. 12 tane yapmışım. Hatta yazayım. Dur. Durun durun. Buna bakmayın. Hı. Tamam. 12 tane yapmışım. Ve bu kanal 3 yıl veya 4 yıldır açık. Ben bunu 3 yaşımda mı 4 yaşımda mı açtıydım? O zamandan bu yana bayağı geliştik. Babamın kanalı bile bu kadar gelişmedi. Gerçek. Yalan değildi.
Gerçekten. Babamın kanalı bile bu kadar gelişmedi. Neredeyse video yok. Yok. Aslında hepinizin kanalı var ama video atmak için görüntüleri YouTube'un görüntülerle oynamasına izin vermeniz gerek. Neyse hadi bye bye. Neden olmadı? Ha, hadi.